Evet, şu anda Emirdağ Kadın Kültür Evi'ndeyiz. Kadın Kültür Evi'nde bugün önemli bir etkinlik var. Biliyorsunuz 3-9 Kasım arası tüm Türkiye'de organ bağışı farkındalık haftası olarak kutlanıyor. İlçemiz Kadın Kültür Evi'nde de bununla ilgili şu anda bir etkinlik düzenleniyor. Etkinliğe ilçemiz Kaymakamı Sayın Osman Bilici, ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Serkan Koyuncu eşleriyle beraber katılıyorlar. İlçe Sağlık Müdürü Ömer Biberoğlu da şu anda Kadın Kültür Evi'nde. Bununla ilgili az önce bir bilgilendirme yapıldı. İlçemiz Kaymakamı bir bilgilendirme yaptı Sayın Osman Bilici. Sonrasında Kadın Kültür Evi'nde başka bir bölüme geçilerek organ bağışında bulunmak isteyen hanımların bilgileri alındı ve bu bilgiler bir sistem işleniyor. Şöyle kısaca bir bilgi verelim. Türkiye'de organ bağışına ihtiyacı olan toplam 26 bin kişi var. Bu 26 bin kişi organ bağışı bekliyor. Beyin ölümü gerçekleştikten sonra bir form dolduruyorsunuz. Bu form doldurulduktan sonra sisteme işleniyor ve siz Allah gecinden versin, beyin ölümünüz gerçekleştikten sonra organlarınız ilgili kişilere aktarılıyor. Şimdi ilçemiz Kaymakamı Sayın Osman Bilici konuyla ilgili bir açıklama yapacak. Kısa bir açıklama. Evet.
Bugün çok heyecanlıyız. Bugün çok anlamlı bir gün. Organ bağışı kampanyasının son günü. Emirdağlı kadınların mekanı olan Emirdağ Kadın Kültür Evi'nde kadınlarımız yine hayati bir konuya parmak bastılar. Toplumun belki çok hassas olduğu ama ihmal ettiği bir konuda toplumsal farkındalık oluşsun diye bugün Emirdağ Kadın Kültür Evi'nde organ bağışı kampanyasının startını veriyoruz.
Evet.
Siz de kısaca değindiniz. Yeterli organ bağışı olmadığı için organ bekleyen binlerce vatandaşımız organ eksikliğinden dolayı her yıl vefat ediyor. On binlercesi organ bağışı bekliyor. Aslında öldükten sonra bize yaramayacak olan, toprakta çürüyüp gidecek olan organlarımızın başkaları tarafından, hayata tutunmak isteyen insanlar tarafından organ bağışı şeklinde alınması ve onların hayatlarına devam etmesi belki topluma yapılabilecek en faydalı işlerden biri. İşte bugün burada insana değer veren, kadına değer veren, yaşama değer katan kadınlarımız Bunun startını verdiler ve ilk etapta 18 tane kadınımız bütün organlarını bağışlayarak Türkiye'ye güzel bir mesaj verdiler. Hala formları doldurarak organlarını bağışlamak isteyen kadınlarımız var. Biz buradan Emirdağlı sadece kadınlar değil bütün herkese şu çağrıda bulunuyoruz. Lütfen gelin, bu konuya duyarsız kalmayın. İhmal ettiğiniz bir husustan dolayı başkaları büyük bir ızdırap çekiyorlar ve sizlerin bu bağışını bekliyorlar. Bu konuda hamiyetperver, evet, hiçbir hesap gözetmeden yardım eden, yardımlaşmanın ve dayanışmanın en güzel örneğini gösteren Emirdağlı hemşerilerimizin bu konuya da duyarsız kalmayacaklarını düşünüyorum. İşte bugün burada bu hassasiyeti gösteren Emirdağlı kadınlara ben şükranlarımı arz ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Başkanım.
Evet, Emirdağ Kadın Kültür Evi ve Emirdağlı kadınlarımız bugün farklı olduklarını yine gösterdiler. Öncelikle ilçemize, ilimize, hatta ülkemize örnek oldular. Organ bağışı noktasında belki de ilçemiz çok gerideydi. Bugün bu hareketle Sayın Kaymakam'ın ifade ettiği gibi bugün sadece bugün 18 tane ve arkası da geliyor. İnşallah 28'ler 38'ler olacak. Güzel bir örnek, güzel bir dayanışma diyorum. Sadece kadınlarımız için de değil, bizlere de örnek oldular. Bizler de organlarımızı bağışlayarak kadınlarımızın açtığı bu yolda biz de onların arkalarından gidiyoruz. Kendilerini tekrar tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, şimdi ilçe sağlık müdürümüz burada. Şunu sormak istiyoruz. Sayın müdürüm, organlarını bağışlamak isteyenler nereye başvurabilirler? Bunun bir tarihi, saati, zamanı var mı?
Öncelikle iyi günler. Emirdağ Kadın Kültür Evi olarak başlattığımız organ bağışı kampanyamızda gösterilen ilgi karşısında çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Kaymakam Beyimiz, belediye başkanımız ve değerli eşlerinin himayelerinde bize bu fırsatı verdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Biz de ortaklaşa çalışarak bize desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Kadın Kültür Evi Müdürümüz Zehra öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Organ bağışı yapmak isteyen vatandaşlarımızın devlet hastaneleri veya ilçe sağlık müdürlüğüne mesai saatleri içerisinde başvurmaları ve başvuru esnasında dolduracağımız 10 dakikalık bir form sonrasında başvurularını alarak biz bunları sisteme kaydediyoruz. Sisteme kaydettikten sonra çıkan organ bağışçısı kartlarını da taraflarına tekrardan teslim ediyoruz. Organ bağışı yapmak kısa, basit ve hastane ve ilçe sağlık müdürlüğü olarak yapabildiğimiz bir yer.
Artı bugünden itibaren Kadın Kültür Evimizde her gün bir organ bağışı masamız zaten olacak ve ilerleyen haftalarda bu farkındalığı ilçemizde arttırmak için Emirdağ'ın işlek yerlerinde, işlek günlerinde, örneğin salı günleri, salı pazarı gibi yerlerde bununla ilgili çalışma yaparak vatandaşlarımızın farkındalığını arttırarak bağış sayısını arttırmayı hedefliyoruz. İnşallah istediğimiz sayılara ulaşarak organ bağışı bekleyen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama noktasında ciddi bir adım atacağız. Bu yaptığımız çalışmaların ilimize ve ülkemize örnek olmasını ve bizle birlikte diğer ilçelerin ve illerinde gelmesini umuyoruz. Tekrardan bağış yapan herkese teşekkür ediyorum.
Evet, ilçemiz Kaymakamı Sayın Osman Bilici'nin eşi de kısa bir açıklama yapacak. Filiz Hanım, buyurun.
Evet, öncelikle herkese merhaba diyorum. Bugün çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Hep beraber heyecanlıydık çünkü bugün organlarımızı bağışladık. Ben de bugün Emirdağ Kadın Kültür Evi'nde bütün organlarımı bağışladım. Bunun heyecanını yaşıyorum. Şuna çok inanıyorum. Eminim organlarımdan biri birine bir hayat verecek. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Bütün Emirdağlı, bütün aslında ülkemizin bütün insanlarına sesleniyorum. Lütfen organlarımızı bağışlayalım. Buna ihtiyacı olan insanlar var. Onları öldürmeyelim, yaşatalım. Hep beraber buna destek verelim. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Emirdağ Kadın Kültür Evimizde bir masamız olacak ve her gün istediğiniz saatte organlarını bağışlamak isteyen arkadaşlarımızı buraya bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum, heyecanlıyım. İyi günler.
Evet, ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Serkan Koyuncu'nun eşleri de bir açıklama yapacak. Kendisini dinliyoruz.
Öncelikle bir sağlıkçı olarak bugün evet benim herhangi bir organ bağışına ihtiyacım yok. Ama bu demek değil ki bir günde benim ihtiyacım olmayacak. Ben de bu duyguları gözeterek hanım arkadaşlarımızla beraber biz de bağışta bulunduk. İnşallah ihtiyacı olan herkese bir faydamız küçük de olsa inşallah faydamız olur. Bu anlamda biz de çok heyecanlıyız. Hanım arkadaşlarımızla beraber biz de bu etkinliğe diyeyim katıldık.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet, Kaymakam Bey.
Emirdağ Kadın Kültür Evi yaşamın merkezi. Tek bir elden değil, hep bir elden dedik ve insanlığa en güzel hizmeti sunmak için bugün burada bir araya gelip bir hayırlı iş yaptık. Bunun devamı gelecek inşallah. Emirdağlı hemşerilerimiz ve bütün duyarlı vatandaşlarımız bu işe sahip çıksınlar, bizlere destek versinler. Hepsine selam ve saygılarımı iletiyorum.
Evet, Şimdi az önce ilçe sağlık müdürümüz de belirtti, sayın kaymakamımız da belirtti. Bugün burada yapılan etkinlikte 18 kişi organını bağışladı. Tekrar ediyorum. İlçe devlet hastanesinde, ilçemiz devlet hastanesinde mesai saatleri içerisinde organlarını bağışlamak isteyenler buraya gidip başvurularını yapabilirler. Ayrıca Emirdağ Kadın Kültür Evi'ne de başvurularını yapabilirler bayanlarımız. Buradan biz de herkese, yani bir canlıya, yaşayan bir insana tekrar hayat vermek için bütün bayanlarımızı, erkeklerimizi, bütün vatandaşlarımızı organ bağışlamaya davet ediyoruz ve burada canlı yayınımızı sona erdiriyoruz. Teşekkür ediyoruz açıklamaları için kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve eşlerine. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.